Merhaba arkadaşlar, ben SemBolikOyun. Bugün sizlerle Super Mario altmış dörde e, yeniden başlayacağız. E, bir duyuru videomda söylemiştim. E, kendi çektiğim videoları beğenmedim çünkü. E, bu yüzden yeniden çekmeye karar verdim ve Mario serisinde hani bu, hani bu Mario'yu çok sevdiğim için ne bileyim böyle bir bit-, bitirmek gelmiyor elimden. Hani seriyi bitirmek gelmiyor da süreklilik kazandırmak istiyorum ama onun için de ne bileyim bir şeyler düşüneceğim, bir şeyler yapmaya çalışacağım. Belki bu Mario'yu bitirdikten sonra biliyorsunuz başka bir seri yapacağım Mario ile ilgili. Gene Mario oynayacağım ama biraz daha şey olacak. Ee, onun dışında bir de şey, yani yapabilirsem, yani halledebilirsem Mario, Super Mario altmış dördün remake'ini falan oynayacağım ya da diğer Mario oyunlarını da oynayabilirim. Abi şu tipe bak. Abi lanet olsun. Bir dakika şimdi kontroller, hop atlıyor. Tamam. Tamam. Bayağıdan beri, bayağıdan beri iki ay, iki ay ya da üç ay gibi Mario oynamıyorum arkadaşlar ben. Ee, hani söyleyeyim. Ee, işte en son, e, geçen hafta bu pazartesi şey, e, girdim. O da şey için işte hani duyuru videomda şey yapıyorum ya. Şimdi e, gerçi Mario serisini böyle devamlılık kazandırmak çok istiyorum ama şimdi söyleyesim geldi, bilmiyorum. Haydi. Ee, şuradan gidelim. Başlayalım. Şimdi bakalım ne kadar iyi oynayabileceğim. Missim la kendimden, yemin ederim. Koş. Yemin ederim bayağı oynuyorum ha. Çok iyi oynuyorum, lanet olsun. Bir dakika ya, ben burada şey yapabiliyordum. Patla ben ya. Şöyle bir şey yapıyordum. Değil mi? Hatırladım. Hop. Vallahi oldu, bir dakika. Öyle. Ee, ilk şeyde şeyin başına çıkıyoruz. Orada bombacı kral var bizim, onu kesiyoruz. Ben speedrun da yapamıyorum çok. Abi yine fena değilim ya.
Gene çok iyiyim ha. Ne kadar iyi bir erkek. Birkaç ay öncesine kadar oh ben neydim la? Neydim, ne olmuşum? Gel. Şimdi şunu şöyle bir taktiği var. Şöyle alıyorsun, atıyorsun. Dönüyorsun arkana, o mal geliyor zaten. Şöyle yapabilirsin. Ananı s- Evet, taktik buydu zaten. Ananı atma. Aşağı atarsa baştan başlıyordu, öyle bir şey vardı. Bayağı unutmuşum ya. Hop. Şimdi dur, dönmeyecek. Ananı hop. Lan. Lan. Heh. Dur bekle, pezevenklik olsun. Aşağı atsam ne olur? Aşağı atsam ne olur? Verir mi bana? Şimdi son atacağım ya bu. Dedim ki aşağı attım. Ha siktir, baştan geldi ya lan. Baş, ha siktir, baştan konuşacağız. Bak bunu denememiştim. Son atışım dedim ya, belki olur falan diye düşündüm. Bir bok olmaz diye düşündüm, pardon. La tutamıyorum ki amına koyayım bunu. Hadi hızlı bitirelim lan. He bak, son bir kere attım, bitti hemen. Beklemiyordum. Şimdi hop. Gel bakalım buraya. Seni şekilde alayım mı yakışıklı çocuk? Gördün mü? Havaya kadar uçtum. Sesi özlemişim ya la. Vallahi. Güzel. Yani şimdi açıyoruz fakat ben bu ilk iki videoda şurayı bitirmeye çalışacağım. Şeyle. Kupayla, ah, aynen. Direkt hani başka bir yere geçip ne speedruncı bir erkek. Ay ulan. Ulan ne güzel de geçiyordum be. Pezevenk. Ah. Baba. O salak da orada takılıp hani o köprü gibi bir şey var ya. Oradan düşüp tırmanıyor şeyden. Bu topların düştüğü yerden. Ay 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 ay. Aman aman. Aa, vallahi özlemişim ama ne yalan söyleyeyim. Abi çok iyiyim ama ya. Şimdi kabul edin arkadaşlar, iyi oynuyorum ya. <laughs> Aman ama öleceğim. Bırak sikerim ha.
Aa, bacağım. Ananı sikeyim. Hadi lan. Pezevenk neredesin? Amına koydum fakiri. Hah geldi. Tipi. Vuracağım bir tane. Ananı s- yapma. Bir de kazandım falan diyormuş. Geri gittim ya. Çok yüksek atlama, bacağım ağrıyor pezevenk. Üçüncü neydi lan? Fırlatıyor muyduk kendimizi, sekiz yıldız mıydı? Şu an onu hatırlamaya çalışıyorum da. Yukarı mı fırlatıyorduk? Aynen. Şatandı bilmem ne sky mı öyle bir şeydi. Konuş benimle. Lanet olası. Diyor sen diyor buradan geleceksin diyor. Şu tuşa basıp atacaksın diyor kendini. Ben de ha ok diyorum. Niye? Çünkü biz malız. Prens Siner boku yapıyoruz. Gel şu tabloya girme olayını hala çözememiş. Olsun. Bir dakika ben buraya gitmeyecektim ki oğlum. Ben şuradan atıyordum kendimi. Buradan çünkü daha basit oluyordu yani. Niye oradan atayım ki? Mal mıyım ben? Şöyle yapıp. Elim de alışmışlar yemin ederim bak. Çok proyum ya ondan öyle arkadaşlar. Böyle hız, hani diyelim ki şurada bir tane şey var hani böyle kırmalık, e, yıldız alacaksınız. Şu, şu an hani şunu kırdıktan sonra yıldız gelecek. Fakat bunu hızlı almak istiyorsanız genelde speedruncılar böyle yapar. Hop şöyle havada bir de vurduktan sonra takla atıyorsunuz. Tak hemen düşerken alıyor zaten onu ve at, hızlıca yıldız almış oluyorsunuz. Biliyorum çok proyum. Ben böyle Mario speedrun'ı izlemeyi de çok severim yani. Ne yalan söyleyeyim. Heh, pardon. Ben emülatörü şey yaptım da. Şimdi şey neydi? sekiz tane kırmızı para top burada var mıydı? Buraya geldim ama ben böyle. Burada da ayrıca böyle bir tane bug var. Siz şu an göremiyorsunuz ama şöyle tutunuyor gördüğünüz gibi. Pezevenk niye geldi la buraya? Sanki ezecek. <laughs> Amına koydum sal. Aa. Bu da bir bug. Sayılmaz mı yani şimdi? Bir dakika dur. Ya ben şöyle alıyorum genelde. Orada bir tane para var da. Lan amına koydum he. Kamerayı düzelt de. La. Şuradan şöyle atlıyorum zaten. Hop. Nerede olduklarını paralarını pek hatırlamıyorum. Şu anda şunun arkasında var bak. Ha alamadım. Ha siktir.
Az! Ulan paranın üzerinden atladım. Belki şuradan üçgen miydi o? Evet. Nasıl tuttum lan ben onu? Şöyle oyunun bug'ı da var, böyle atıp içine falan giriyorsunuz da şimdi yapamıyorum tabii ben gerçi onu da. Ay e ben, hay e ben, hay e ben. Lanet olsun adamın. Bir dakika, şurada bir yerde var mıydı, ben mi sallıyorum yoksa? Aa, kop şeyi yakalayacaktım, lanet olsun. Bir dakika, ellemeyeceğim şimdi onu da. Ben cidden ananın ama ya. Yapmayın be kafama kafama. Bak ananın nikahı ha, ben niye böyle aptal aptal oynuyorum ya ben bu oyunu şu anda. Sinir oldum ha. Çevir şu kamerayı. Artistik yapma millet içinde. Dur oğlum. Aa, hatırladım. Dur bekle. Şimdi şurada var. Bırak kendini çocuğum. Nerede var daha? sekiz taneydi galiba. sekiz aynen. Gerçi oyunu kapattıktan <laughs> sonra o mantar gidecek, almamın sebebi neyse. Gaza gelip aldım. Şurada mı vardı? Aynen bak mantarmış, aman ben de. La ben, bana kırmızı para verin lan. Heh. Kaç tane var burada? İki tane burada mı var? Altı. Ha, şeyde kaldı. Ee, şu adada. Yukarıki ada. Ne kadar speedruncı bir erkek. Size Mario ile bir anımı anlatayım arkadaşlar bu sırada. Ee, yıl iki bin on beş, yani birkaç önce mi? beş ay önce yok, dört ay önce filan, okula başlamadan önce eczanede çalıştığım zamanlar. <laughs> İşte veledim daha filan yok tabii ki de. Ee, hastayım, burnumu çektim, lanet olsun, kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, neydi? Ne diyordum he? Ee, McDonald's'ta ya da Burger King'de, hatırlamıyorum şimdi, yalan söylemeyeyim. McDonald's'ta ama galiba. Ee, çocuk menüsü var. Çocuk menüsü de size Şey veriyor. Ee, ismini unuttum. Ee, işte şey veriyor. Çocuk menüsü alıyorsunuz işte. Ha, istediğiniz Mario oyuncağını seçiyorsunuz. İşte ben de bir gün, e, pazar günü, pardon, ne bir günü amına koyayım. E, işte pazar günü e, annemi aldım. Dedim ki anne gidiyoruz, Mario oyuncağını alıp geliyoruz. Götürdüm. Sky Sky şey he biz daha bunu açamadık yalnız. O yüzden şuraya alacağım. İşte annemi götürdüm. E, gittik aldık yedik, Mario oyuncağını da aldık geldik, bu kadar. Bu kadar hikayem. Ananız! Ah! Ha! Ulan atlıyordu ha! Kafasında dönmüş pezevenk. Ah! Allah'ım ya Rabbim. Şu da son yıldızımız, yıldızımız şu an bu bölümde. Ee, on üç dakika olmuş. Videoyu da bitireyim ben ufaktan. Çık bakayım Mario'cum. Güzel de altı canımız olmuş. Tamam. İlk videodan beş yıldız hiç fena değil bence. Seri kısa tutacağım çünkü. Ee, uzun tutunca ben sıkıntı <laughs> yaşıyorum. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Ee, böyle istek çekmemi istediğiniz bir seri varsa arkadaşlar. Bir dakika şöyle vuracağım. Abi ne kadar seksi Mario. Seksi değil de çok şirin ama ya. Her neyse. Yani bir seriniz, istediğiniz bir seri varsa yani bana ne bileyim işte yorumlarda falan belirtirsiniz ya da bir eksiğim falan varsa işte ne bileyim o tür şeyler varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, son olarak bir şey daha söyleyecektim. Neyle ilgili söyleyecektim? Şey, e, benim bir Pokemon Fire Red'e başladığım bir seri vardı böyle. Ben onu da bayağıdan beri çekmiyorum ki onu da baştan çekeceğim. Ee, onu da söyleyeyim şimdiden. Ee, görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar.